Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Sizin de istediğiniz bir oyunda arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Hemen şöyle e, yetkililer kod paylaşır mısınız? Hemen şöyle çağıralım arkadaşlar. Umarım e, güzel ve eğlenceli bir oyun olur. Bu arada benim hamsterım var. Oy oğlum şak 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 nasıl girdiniz lan öyle? Bayağı hızlı geldiler.
Gireriz abi.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Ee, tamam başlayabiliriz. Bir tane imposter var. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama. Imposter diye okunuyor değil mi?
Evet abi.
Imposter tamam. Katil. Katil kim? Hadi bakalım. Evet. Abi güzel oynayanları biliyorum. Bu oyunu bana izleyicilerim öğretti yani. Güzel oynarlarsa ben direkt Gülcan'ı ya da Emirhan'ı falan seçeceğim. Böyle oyunu bilenlerden <laughs> birini seçeceğim abi. Şöyle görevleri yapmaya çalışacağım yavaş yavaş. Ana lan kaç kişi lan? Dur bakayım. Şu görevi yapayım hemen. Hadi oğlum. Güzel.
Ben öldüm.
Öldün mü? <laughs> Allah belanı, ne çabuk öldün oğlum. Dur bakayım.
Gördüm abi, Ali vardı. Ali'yi seçin abi.
Hızlı ve seri bir katil.
Çocuğu emciklemiş abi, bekliyor öyle kenarda.
<laughs> Emin misin kardeşim? İpucu var mı?
Eminim abi, yanındaydı. <laughs> Emciklemiş yanında bekliyor öyle.
Ben değilim diyor. Ben değilim diyor. Abi bütün kanıtları söyleyebilir misiniz?
Vallahi abi onu da on... Ali kim?
Kanıtları verin.
O zaman Ali bana isim versin. Ali isim verir misin bana? İsim ver bana.
Nerede bulundun? Ali neredeydin kardeşim? İki tane Ali var lan.
Oğlum iki tane Ali var lan.
İki tane Ali var harbi.
Hangi Ali'ydi lan?
Hangi, hangi Ali?
Abi karışık oldu ki.
E hangi Ali oğlum? Beyaz mıydı?
<laughs> Bir tane.
Kahverengi miydi? Ben değilim, yeni gör. İki tane Ali, birisi suçlu o zaman.
Abi iki Ali lan, birisi suçlu.
Emin misin?
Eminim abi.
E kime vereceğiz?
Kahverengiydi galiba ya. Ben beyazı verdim yanlışlıkla.
Kahverengi mi? Ben değilim vallahi diyorum.
Evet abi kahverengi.
Ben değilim, yeni gördüm diyor.
Tam şey değil.
Adamlar çarpılacak. Be kahverengi mi o zaman?
Şey değil abi, beyaz değil, kahverengi. Kahverengi abi.
Öcümü alın.
Beyaz değil, ben yanlışlıkla beyazı verdim abi.
Başka <laughs> öcümü alın. Başka ipucumuz var
Ben
Öcümü alın.
mı?
yanlışlıkla beyazı verdim.
Başka bir ipucumuz var mı? Gören, bilen.
Abi ben kahverengi Ali'yi gördüm. Ben yanlışlıkla öbür Ali'ye verdim.
Abi tamam. Kahverengi Ali'yi reportluyorum ben.
Beyazı verdim.
İnşallah doğrudur bak.
Tamamdır abi.
O değilse sensin kesin katil.
Doğrudur abi ya.
Hadi bakayım. Oy, dört birine üç birine iki tane.
Oğlum Ali'yi niye veriyorsun?
Hangi Ali lan bu? <laughs>
Tamam bu doğru abi bu. Kahverengi olandı.
Oha, adam alfa çıktı lan.
G G.
Helal olsun.
G G.
Alfayız.
Helal olsun. Çok iyi tahmin etti.
Öcümü aldığı için
Gözümden kaçar mısın neysin?
Helal olsun vallahi. Arkadaşlar kod aynı. Hemen damlayın abi.
tamam geliyorum.
Ya oyun gerçekten de çok eğlenceli, e, güzel bir oyun arkadaşlar.
Evet. Doluş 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 abi. Oy güzel. Hadi bakalım. Bu arada hamsterım çok tatlı ya. Bak arkamda koşuyor. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Hadi bakalım. Abi ben bu oyunda hiç katil olamıyorum biliyor musunuz? Benim şansım hiç yok. <laughs> Şu yeşil, yeşilden şüphelendim. Ben biraz arkasına sığınacağım. Gülcan beni götürsene.
Yeşil benim abi.
Aha.
Bak görün abi, ben görev yapıyorum.
Tamam.
Bak ya koş abi koş abi.
Aa harbi harbi koş abi koş koş koş. yirmi saniye var.
Ben öldüm.
Öldün mü? Abi çıkışları kontrol edin.
Ya
Burada e, kaçan birisi varsa odur. Aa güzel.
Tamamdır yaptık abi.
Süpersiniz abi. Ben daha göreve elimi süremedim.
Faruk değil abi bence.
Arkadaşlar burada olmayan birisi yeşil burada.
Görev yaptığı için abi.
Mor burada.
Bir dakika.
Uzakta olan birisi var mı?
Vallahi abi şu an Ali yeni geldi. Bir dakika Faruk'un şeyin Göktuğ'un öldüğü yere şey yaparsak abi bulabiliriz.
Abi ben şu adamdan korktum ya.
Ali.
Göktuğ nereden öldü?
Beyaz ona Ali. Beyaz ona Ali.
Beyaz olan Ali. Aa turuncu
Aynen. Kayboldu.
şöyle
Aniden kayboldu abi. Aniden kayboldu.
Ali. Ama Ali şey yapmış.
Aynen.
Ali reportlamış. Yani anons Ali, Ali geçmiş.
Abi şeyler de yapabiliyor. Kendini belli etmemek için şey yaptı. Ben aniden kayboldu abi.
Emin misin? Arkadaşlar elimizde delil var mı? Bir söyler misiniz?
Eminim abi. Adım kadar eminim.
Herkes bütün delilleri söylesin. Oğlum şu Göktuğ da ikide bir de ölüyor yazık ya.
Ben abi yanımdaydı abi. Yanımdaydı, aniden kayboldu.
Ali.
Evet abi. Yazamıyor şu an, bak bir şey yapmıyor.
Kardeşler mi? Abi Ali'ye veriyoruz o zaman. Ulan kendini belli etmemek için bir de anonsa çekiyor.
Beyaz onu Ali'ye vereceksin abi.
Haine bak.
Belli etmemek için abi kendini.
Lan oğlum sen de <laughs> Abi bana güveniyorsan verme.
Çok katil gördüm abi.
Allah verdim lan. Allah verdim. Ay, gitti.
Elim kaydı. <laughs>
<laughs> Elim kaydı kardeşim. Oyun bozuk. <laughs> Oğlum adam abi bana güveniyorsun. Bak abi ay.
Tamam tamam abi bak bu. İki, bak.
Emirhan sensin kardeşim ya. Emirhan sensin.
Yo ben değilim. Ben değilim. Görev yaptı abi önünde. Bakalım.
Ağzına tükürdüm.
Bak.
Hani bana güveniyorsan verme diyor.
G G.
Ulan ne kadar pislik adamsınız
G G.
İki oldu abi bu.
ya.
İki oldu abi bu. Avukat Emirhan çözüyor hemen.
<laughs> Helal olsun lan. Vallahi iyi çözüyor adam.
Ölen kişi de benim iki turdur.
<laughs> Avukat. Oğlum sen niye ilk ölüyorsun? <laughs>
Ya harbi ben niye ilk ölüyorum? Bende kriziniz mi var ya?
Gel beraber gezelim kardeşim. <laughs> Bu arada buradan bir şeyler alabiliyoruz mu? Custom. Ha şuradan bir şeyler alalım. Dur bakayım. Aa köpeğim var. Güzel. Havlıyor falan mı acaba?
Sanırım karakterimden dolayı beni öldürüyorlar.
<laughs> Bakayım karakterine hangisi? Aa şu kırmızı şeytan. Hadi bakalım. Arkadaşlar gerçekten bir kere bile imposter vermiyor bana. Anası ya bir kere de keşke ikili açsaydık.
İki de sıkıcı oluyor abi ya.
Göktuğ beraber takılalım mı lan? Ben şuradaki görevi yapacağım bu arada. Burada değilmiş.
Mehmet abi bana güvenmen için görev yaparım senin önünde istersen.
Sen değilsin değil mi? Yemin et hadi.
Yemin ederim.
Oğlum niye yemin ediyorum bir oyun için?
Ya gereksiz yemin etmediğim için.
Ben ben elektrik odasına gideceğim. Abi lan niye söylüyorsam.
Tamam ben de sen...
Aa, oraya sarılı girdi.
Mehmet abi.
Oğlum sensin lan kesin.
Ben değilim. Admin odasına gidip görev yapayım ön, gözünün önünde istersen.
Oğlum ben senden korktum ya. Gerçekten.
Yunus olabilir.
Yun yok. Bakayım. Aha yeşil. Yeşil ne yapıyor burada? <laughs> Bu ne yapıyor burada?
Kamerada kontrol edeyim abi. Vallahi kamerada şey yapıyorum.
Abi bence bence şey abi.
Mehmet abi gel bak ben burayı yapacağım. Mehmet abi gel bak.
Bence e, Emirhan olabilir.
Gel yapalım beraber gel. Gel gel beraber yapalım gel.
Yukarıdakini sen yap.
Tamam ben yaparım.
Emirhan olabilir abi bence.
Aa,
Buradaki görev bitti benim.
burada bir arkadaşımız var. Dur ben şunu yapacağım da. Bu zor.
Ölen var mı?
Bu zormuş.
Abi katil kim? Kimse ölmedi daha.
Ya bu görevi ben yapamıyorum.
Katil Acemi.
Çok zor. Ben bu görev...
Acemi birisi abi katil.
Ee, yeni başlayanlar da Yunus oyunu biliyor mu?
Yunus olabilir mi acaba?
Yo yo ben değilim valla. Ben biliyorum.
Çünkü
Faruk olabilir mi ya?
Önceden oynuyordum.
Arkadaşlar benim iki görev kaldı galiba.
toplu gezelim. Toplu gezelim, bütün görevleri yapalım.
Benim iki tane görev kaldı galiba.
Abi sarılı ölmüş.
Tamam Emirhan yok abi. Emirhan yok.
Hangi Emirhan?
Oksijen
Emirhan yok abi.
Sarıyı öldürmüşler.
odasında sarılı ölmüş.
Sarıyı öldürmüşler.
Tamam bir dakika. Kimi öldürmüşler? Emirhan'ı mı?
Emirhan'ı.
Evet.
Hı.
Herkes bir ne gördüğünü söylesin.
Ben şimdi abi seni gördüm.
En son elektrik odasına geldim ben.
Faruk'u gördüm. Evet. Ben orada kamerada birden kontrol ediyordum abi.
Ama neden görev yapmayıp da kameraları şey yaptım?
Faruk nerede görev yapıyordun? Faruk nerede görev yapıyordun? Faruk bence diyor. Benzin dolduruyordun.
Faruk'u ben de gördüm. Ben sonradan gördüm abi. Faruk bence. Aynen. Faruk'a verelim.
Benzin dolduruyordum.
Çünkü abi Gülcan'la Ali beraber geziyordu abi. Böyle kameradan gizledim böyle bakıyordum.
Başka ama Faruk'u hemen seçmek doğru olmaz bence. Çocuğu atarsak çok saçma olur.
Göktuğ'la da sen abi geziyordun.
Evet.
Aynen. Ama ben şimdi abi Faruk'u bak Faruk'u atacağız da kanıtınız var mı?
İkimiz gezdiğimiz için ben Mehmet abi normalde öldürürüm.
Yunus'u gördünüz mü abi? Yunus'u.
Yunus'u ben
Ben gördüm ama öldürdüğüm zaman görmedim.
Evet.
hatırlamıyorum ya.
Ben gördüm. Yok değilim.
O zaman Faruk değilse abi Yunus'tur.
Abi bak Faruk ya Faruk ya Yunus o zaman ama bak Faruk
Ben değilim.
Bir dakika.
abi Faruk ama ki, önceden bak şey yapmadan hani kesin emin olmadan vermeyelim. Yazık olur adama yani.
Hmm, delir toplayıp veririm diyorum.
Aynen. A, kim abi hanginiz geçiyor içinden yani?
Tamam Faruk abi Faruk. Faruk. Yüzde yüz eminim Faruk. Çünkü bak Yunus dedim ben. Yunus ya da şey dedim. Faruk dedim.
Abi tamam Faruk'a veriyorum ama.
Faruk Yunus'u suçladı.
Ta-
Faruk Yunus'u suçladı abi şey. Faruk abi. C Faruk.
tamam Faruk'a verdim ama arkadaşlar Ee, ya o zaman Yunus mu? Ya ama Yunus da olabilir dediniz.
Şimdi abi ben dedim ki Yunus ya da Faruk dedim.
Delil toplayalım. Böyle eleyerek, eleyerek yapmayalım.
Faruk dedi ki Yunus dedi.
Kaybettiniz ama gene de neyse diyor.
Yunus'tur dedi.
Şey yapalım. Delil, e, delil toplayarak verelim.
Faruk mu? Ananı satayım, altı kişi vermiş.
<laughs>
<laughs> Adamı postaladık.
Oo.
Allah belanı vermesin, bu değilmiş. Emirhan kes, Emirhan sen olabilirsin Emirhan.
Aga be.
Herkesi
Ben de çok
Gel abi
suçluyorsun kardeşim.
pişti.
gel. Görev yapayım.
Tamam, neredesin?
Gel görev yapayım. Bak üstte görev var. Üstte görev var. Bak yapayım abi.
Ben oksijen odasına gidiyorum.
Posta var yapıyorum.
Bak oksijen odasına gidiyorum, tamam mı? Kuşlamayın beni.
Abi yaptığını nasıl anlıyoruz ki?
Orada görev var mı? Orada görev yok.
Yaptığını nasıl anlıyoruz?
Aynen. Görev yok ki.
Görevi ha nasıl anlıyoruz? Abi bence Emirhan ya.
Gel abi. Göster abi. Göster abi. Gö İstediğin
Emirhan bence.
Gel aşağıdaki işte admin odasında
görevi göster. Gel.
N- Nasıl gösteriyoruz?
görev var. Gidin onu yapalım. Admin odasında görev var.
Tamam gidiyorum gel.
Mehmet abi gel.
Gel yapıyorum gel.
Mehmet abi beni öldürse seni şu an reportlarsın. Gel Mehmet abi.
Abi Emirhan'dır ya.
Hadi.
Ben bu tarafa gideceğim.
Gel gel
Medbay
Mehmet abi ben ölürsem
yapıyorum abi. Bak gel abi.
Medbay'da görev var benim.
Mehmet abi ben ölürsem sen reportlarsın.
Gel yapıyorum. Admin'deki görev. Yapıyorum bak abi.
Orada değil o.
Ama gözükmüyor.
Burada masada.
Gözük. He
Masada.
Nerede?
orada değil.
Masada mı?
Orada değil ama bak abi kesin Emirhan.
Tamam.
Kesin
Yemin
Abi yap.
Emirhan.
ederim bende orada da var.
Yap.
Bak burayı yapıyor.
Mehmet abi yapsın.
Görev orada.
Mehmet abi yapsın.
Tamam al yaptım.
Mehmet abi.
Bitti görev. Gel bitti bak.
Ama sen nasıl yapıyor?
Bitmedi. Yalan söylüyor Mehmet abi değil.
Yalan söylüyor.
Mehmet abi.
Arkadaşlar basar mısınız tuşa?
Koş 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 koş.
Düğme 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 düğme
Tuşa basar mısınız?
Yaptım abi yaptım ya.
düğme düğme. Yapmadı. Haritada yapılmış göstermiyor. Bas heh. Emirhan'a oy veriyoruz.
Nasıl yapılmamış? Kendinin görevlerin var. Senin görevlerin ve şeyin var. Sen de yapman lazım.
Hayır alakası yok.
Tamamdır. Verin abi bana.
Emirhan'a mı veriyoruz? Abi sen yapamadın görevi. Görev yapılınca anlayabiliyoruz mu?
Yaptım abi ben görevi.
Yapınca görevi anlayabiliyoruz mu?
Emin değiliz. Ben değilim çünkü. <laughs>
Abi. Emirhan'a verdim.
Kesin.
Ama bak gerçekten görevi yapamadın kardeşim sen.
Aynen. Bir de yukarıdakini
Görevi yapamadın.
Yaptım abi ben.
yapıyorsun. Masanın oradaki görev
Yaptım abi.
Ben eminim, ben eminim Yunus
yapmadın.
Yaptım yaptım.
diyor. Dur bir dakika.
Ya bir de yukarıdakini yapıyorsun.
Arkadaşlar kanıtları bir dakika.
Orada
Herkes bir vermesin. Bir dakika verme. Kanıtları bir söyler misiniz? Bak Gülcan diyor ki eminim Yunus diyor.
Ne kadar?
Eminim diyor. E biz şimdi Emirhan'a verdik. Emirhan değilse ne yapacağız?
Aynen abi ikidir Yunus bak. İ- İkidir Yunus bak.
E, he harbi <laughs> harbi anons çekmiş bu.
Birisini öldürüp hemen şey yapıyor.
İki kere çekmiş abi bu adam.
Yani bak gidiyor bak beni.
Niye bu çekiyor?
Beni ne yapıyorsunuz?
Yunus'a verdim diyor da ben ben Emirhan'a verdim.
Ben görev yapıyorum diyorum.
Aa, kusura bakma Emirhan diye postalıyoruz seni.
Ben de Emirhan'a verdiydim ya. <laughs> Harbi.
Hadi ver de geçsin hadi.
Tamam ver bari abi.
Kusura bakma. Kusura bakma Emirhan, seni postalayacağız.
<laughs> Oğlum. <laughs>
Emciklediler beni hep birlikte. Hep emciklediler beni.
Oğlum sensin değil mi? Kesin bu abi. Kesin Emirhan.
Ben değilim ha.
E niye öyle diyorsun?
Ben değilim.
Niye öyle diyorsun?
Emciklediniz abi beni. Suçsuz yere emcikliyorsunuz.
Tamam seç abi o zaman.
Hadi hadi gelin.
Şey birine oy ver de.
O zaman
Bir, Emirhan
Tamam verin kim
bak Yunus.
birine oy ver de.
vermedi? Ha ben vermemişim.
Yunus Ali dur be, Ali neredeydi?
Birine oy ver.
Ali neredeydi? Oha eşit.
Aha eşit.
Kimse
<laughs>
Ya girdi ya.
atılmadı.
Tamam Yunus'a verin abi.
Ali Ali neredeydi?
Yunus'a verin. Yunus'a verin.
Ben değil bak.
İkidir anlat çekiyorum.
Ben baştan söyleyeyim. Ben baştan söyleyeyim, ben değilim.
Ya biraz delir toplayalım. Boş verin.
Abi herkes ben değilim der. Kime güveneceğiz?
Vermeyelim, vermeyelim. Delir toplayalım. Delir toplayalım.
Ama abi aynen önce bir kanıt olsun.
Vermeyelim.
Direkt atarsak yani.
Yani. Ben Mehmet abiyle geziyorum.
Abi görev yaptığını nasıl anlayacağız bir adamın?
Mehmet abi adminde görev var. Sende var mı bilmiyorum.
Onu yaptım ben ya.
Aa oyundan attı.
Abi beni oyundan attı ya.
Demek
Seni mi oyundan attı?
Evet abi oyundan attı beni.
öldüm.
Ali? Ne yapıyorsun burada sen? Yunus olabilir ya.
Nerede abi?
Yunus'u ben gördüm öbür tarafa giderken.
Ee, kameradan Gülcan bakıyordu. Ben admin odasına gördüm. Girdim yani.
Ben oğlum sen öbür odada bak, o taraftan sen geldin kardeşim. Adamın öldüğü yerden.
Ben, ben görmedim ama.
Kameradan gördüm Mehmet abi. Ulan ben daha yeni geliyorum. Ben nasıl oluyorum?
Ben ben admin odasına girdim.
Ben de gördüm diyor.
Beni mi suçluyorsunuz?
Abi ben daha yeni girdim ya. Ben Medicat mıdır nedir oraya gidiyordum.
Mehmet abi hiç çaktırmıyor bence Mehmet abi. Mehmet abi hiç çaktırmıyor.
Oğlum ben değilim lan. Oğlum Yunus bak suçu bana atıyorsun. Allah belanızı vermesin. Beni niye seçtiniz oğlum? <laughs> Allah belanızı vermesin ya. Kameradan gördüler abi.
Arkamdan bıçaklandık be.
<laughs>
<laughs> Ya Göktuğ ama sen benim yanımda gezdiğini niye söylüyorsun sürekli? Öyle yok ki ama.
Ya Mehmet, ya Mehmet abi ne yapayım?
Sürekli ben Mehmet abinin yanındayım diyorsun. Öyle anlarlar tabi. Yerimi ifşa ettin sen.
<laughs> Mehmet abi sen de beni öldürmeyecektin.
Abi.
Evet arkadaşlar, ifşalandık. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bu videoluk bu kadar olsun. Daha çok Among Us videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve o güzel yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.
Mehmet abi.